Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Ustam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün DZGYO'yu inceleyeceğiz. Yani Deniz Gayrimenkul işi inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu hisseyi neden inceliyoruz? Siz YouTube'da analizini istemişsiniz. Biz de en kısa sürede analizini yapıp YouTube'da size karşınıza sunuyoruz arkadaşlar. Eğer ki istek bir analiziniz varsa ya YouTube yorumları ya da Telegram grubumuzdan belirtebilirsiniz. Eğer ki videoyu beğenirseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olursanız ve Telegram grubumuza katılırsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen analizimize bakalım arkadaşlar. DZGYO özet raporunda satışları %40 düşmüş. Çok kötü bir haber mi? Gerçekten kötü bir haber. Dolar bazlı alırsan %57'ye gelir çünkü. Onun dışında brüt kar %26, esas saat kar %36, FAVÖK %31 düşmüş. En azından net dönem karlarını arttırmışlar. Bu da bir artıdır en azından. Dönem varlık %55 azalmış. Duran varlık %105 artmış. Finansal borçlar azaltılmış. Sonra net borç NA'da öz kaynaklarda %5 arttırılmış. FK oranı 2.87, PD oranı 1.22. Normalde şu FK ve PD oranı gelince güzel geliyor ama ben şirketi şahsen hiç beğenmedim. Beğenmemenin sebeplerini de size anlatacağım. Fiili dolaşım oranı 25.07, hisse başına kar 1.81, ödenmiş sermaye 400 milyon, piyasa değeri de 2 milyar 80 milyon civarı gibi düşük bir piyasa değeri arkadaşlar. Brüt kar marjı 36.32, FAVÖK marjı 30.12, net kar marjı 42.6, net kar marjı gayet güzel bu arada. Cari oranımız 1.95. Cari oran da gerçekten 1.5 üstünde değerlemiş. Bayağı güzel geldi bana. Karnemiz arkadaşlar karlılıkta 6 üzerinden 4, büyümede 6 üzerinden 3, borçlukta 6 üzerinden 6. Karlılık da fena sayılmaz. Borçluk ve karlılık anlamında gayet güzel. Büyümede de ortalama kalmışlar arkadaşlar. Sermaye artımı temettüler anlamında temettü eskiden dağıtmış ama nereden baksan 11 senedir temettü görmemişiz. 10 senedir temettü görmemişiz. Takas analizinde kimlerin elinde var? Dez yatırım, iş yatırım, garanti yatırım, vakıf yatırım, yapı kredi yatırım vesaire. Emeklilik fonları falan bulundurmuyor. Citibank biraz bulunduruyor. Yani emeklilik fonları falan hiçbiri bulundurmuyor. Fon pozisyonu yok arkadaşlar. Burada sonra gelir tablomuza bakıyoruz. 666 milyondan 397 milyona bir düşüş var. Bilançomuza bakıyoruz. Bilançomuz dönem varlık artışı 820 milyondan 497 milyona olan bir düşüş. Fazla düşmüş. Bayağı bir fazla düşmüş. Duran varlık artışı ise 383 milyondan 1.4 milyara. Gerçekten aslında duran varlık artışı gayet güzel olabilir ama rakip analizine bakın. Rakip analizinde FK ağırlıklı ortalaması 3.59, PD ağırlıklı ortalaması da 1.47 arkadaşlar. Şirketimizi hemen bulalım burada. DZGYO bakalım, bulalım. Mesela piyasa değerinden bakalım ise. Şirketimiz 2 milyar 80 milyondu. Bak burada 2.87 1.22, ortalama 3.59 1.47, ortalama altında FKPD olarak. Aslında bu iyi bir şey arkadaşlar. Gayet güzel bir durum.
Burada arkadaşlar şirketimiz Deniz Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Ne diyor bak, Ankara, Bodrum olmak üzere konut, otel, ticari birimlerden oluşan geniş portföyle gayrimenkul yatırım ve geliştirme faaliyetlerinde bulunarak satış kiralama geliriyle yatırımcılara nitelikli kazanç sağlamayı hedeflemektedir de. Ya arkadaşlar ben gayrimenkul şirketlerini sevmiyorum. İşte baya baya sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Allah aşkına benim cebime para verin, aynısını ben de yapabiliyorum. Bir vasıf istemiyor gayrimenkul yani. Şu an o yoldan geçen birine para versek yeterli bir miktar. Adam gidip gayrimenkul şirketi kurabilir. Gidip yani bir bina dikebilir, bir site yapabilir, ev dikebilir yani. Birazcık da müteahhitlik çok da kafa isteyen bir meslek değil ki, para isteyen bir meslek arkadaşlar bana kalırsa. Yani şimdi bir fabrika düşün. Fabrikayı işletmek ne kadar zor. Onun sektörel sıkıntılar var mesela. Veya teknoloji gelişiyor. Teknolojiye ayak uydurmak zorundasın. Rakiplerin var, iş anlaşmaların var. Türlü türlü teknikler, stratejiler yapman lazım. Rakiplerinden daha farklı, daha inovatif düşünceler lazım. Gayrimenkul sektörü ev dikiyorsun, dükkan dikiyorsun. Ya bilmiyorum, hiç sevmiyorum. Valla gayrimenkulden hoşlanmıyorum. Yani hisseyi de bu analizi de beğendiniz mi dersiniz? Beğenmedim arkadaşlar. Bana gayrimenkul yani analizi istemeyin. Gerçekten gayrimenkulleri hiç beğenmiyorum. Zaten bakarsan da hangisinin grafiğe bak. Rastgele tıklayayım burada. Bak AKFY, bunun hemen grafiğine bakalım. Bak bunun bilançosu da güzel. Bakın bu ne kadar bir durum sergilemiş. Baksana böyle güzel bilançoya rağmen sergilediği duruma bakar mısın bir yılda ya? Bir yılda arkadaşım 8.11'den olmuş 11.05. Ya gayrimenkul şirketini Borsa İstanbul'da arkadaşlar Türk yatırımcısı çok sevmiyor. Yani onu söyleyebilirim. Sevseydi bu kadar az değer vermez yani herhalde. Baksana FK'sına bak, 2.87 düşünüyorsun. Aslında çok güzel FK lan falan diyorsun da yatırımcı bu fiyattan değerlemeyi seviyor. PD anlamında düşük değerlemeyi seviyor ki normalde mesela yazılım sektörüne gir 10 küsür FK'larda hisse doluyken burada arkadaşlar 2.8 yani FK. Ortalaması 3 falan, çok düşük FK'lar. Ben gayrimenkul sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü çok bir kafa istemiyor ya. Ne yapacağım ben bu adamın ev dikip ev satmasını mı bekleyeceğim? Ev dikip ev kiralayacaklar, satacaklar vesaire. Sevmiyorum arkadaşlar. Zaten şöyle bir grafiği gördükten sonra da midem bulandı arkadaşlar. Bakar mısın? Şöyle bir grafik olabilir mi ya? 2.71'den ol çıksan burada 218 falan. 7.5'da 7.5'tan düş. 3.51'e. 3.51'den çık. Düş. Çık. Düş. Çık. Düş. Çık. Düş. Burada kaç kişi battı? Kaç kişinin parasıyla yani parası elinden gitti. Kim bilir baksa şu maksimumu al. Hep pump down, pump down, pump down ya da sürünme senaryoları bak. Ne kadar süre? Yıllarca sürün. Pump dump ye. Şu grafik bile gerçekten belki ileride şirketimiz çok iyi olabilir ve her şeyin bir ihtimali var evet ama ben sevmiyorum. Gayrimenkulü de beğenmedim. Buna bir fiyat analizi de yapmışım arkadaşlar. Onu belirteyim. Yani tercih etmiyorum.
Öyle diyeyim. Analizi beğenmediğim bir analizi. Eğer ki istek bir analiziniz olursa arkadaşlar tekrar Borsa Ustam YouTube kanalına yorumlarında ve Telegram grubumuzdan bahsedebilirsiniz. Eğer ki analizi beğendiyseniz Borsa Ustam YouTube kanalına abone olabilir, Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.